Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün Fortnite görevleri sizlere karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere yedinci hafta görevlerinden arkadaşlar Miyav Market'in yün yumaklarını bul görevini arkadaşlar sizlere göstereceğim. Yün yumaklarının nerede olduğunu hazırlanıyoruz, geçelim. Arkadaşlar ilk yün yumağımız burada, hemen ara diyoruz. Birinci hemen yerinde göstereyim. Şu arkadaşlar hani Miyav Market var yani, şurada kasa var. Hemen şurada küçük bir kulübe var. Hemen şurada kulübe, pardon kulübe değil. Arkadaşlar diğer yün yumağımız burada. Hemen yerinde göstereyim şu e, kedinin olduğu evin hemen şu köşesinde. Arkadaşlar son yün yumağımız ise burada. Hemen bunu da aldık ve otuz beş bin T P. Bir dakika, kim kime sıkıyor? Onlar orada faydasını. Arkadaşlar o da hemen şu aşağıda vardı ya. Hemen bu da evin içinde. Evin içerisinde. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarzda Fortnite görevleri gelmek istiyorsanız arkadaşlar videoma like atıp kesinlikle ve kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.